Hafize ve Süleyman çiftinin üçüncü çocuğuydu. bin dokuz yüz seksen dört yılında Kırcaali'de doğdu. Ablası o doğmadan bir yıl önce trafik kazasında hayatını kaybetmişti. Anne ve babası ona ölen ablasının ismini verdiler. Tam da isim değiştirme sürecinde dünyaya geldi. Doğduğu Kırcaali'de Türklerin zorla isimleri değiştiriliyordu. Şehitler veriliyor, Türkler mahpuslara atılıyordu. Yani zulmün tam da ortasında dünyaya gelmişti. Asimilasyon sürecinden sonra sınırlar açıldığında anavatan Türkiye'nin yolunu tutup ailesiyle beraber Türkiye'ye gelmişlerdi. altı yaşında bir çocuktu. Türkiye'ye geldiklerinde Edirne'de yaşamaya başladılar. Tüm Bulgaristan Türkleri gibi, tüm göç edenler gibi ne elde var ne avuçta. Annesi ve babası çalışmalıydı. Öyle de yaptılar. Birçoğunuz bilirsiniz. Anne ve baba kapıyı kilitler, çalışmaya gider. Ve siz evde kardeşinizle kalırsınız. Ona abisi bakıyordu. Şu anda deniz subayı olan abisi. Okula başlamıştı. Hem de çok çalışkan bir öğrenciydi. Arkadaşları arasında sevilir, özellikle yardım etmeyi çok severdi. Yıllar sonra üniversite sınavlarına girdi ve sınıf öğretmenliğini kazandı. Üniversiteyi bitirmiş, artık bir öğretmen adayıydı. İlk önce Çanakkale'de bir köy okulunda sözleşmeli öğretmen olarak çalışmaya başladı. Öğrencileriyle yakından ilgileniyordu. Sözleşmeli çalıştığı için aldığı maaş ancak kendisine yetiyordu. Ama o durumu olmayan öğrencilere ayakkabılar alır, yardım ederdi. Haliyle maaşı kendisine yetmezdi. Tabii ki ilk başvuracağı yer annesi babasıydı. Annesi babası yıllarca çalışmasına rağmen onu hep desteklediler. O dedik ya en başında, yardım etmeyi çok severdi. Mesleğinde ataması olmayınca polis olmaya karar vermişti. İlk önce Bursa'da sınava girdi. Spor salonunda kurulan parkurda rekorlar kırmıştı. Erkek adaylardan daha iyi bir netice almıştı ve tüm salon kendisini ayakta alkışladı. Herkesin dediği bir şey vardı. Bu kızın gözü karaydı ve sınavları başarıyla geçmişti. Artık o bir Türk polisiydi. iki bin on üç yılında Sultanahmet Camisi'nde üzerinde bombayla camiye giren bir teröristi fark etti. Hiç tereddüt etmedi. O anda onun terörist olduğunu anladığı anda üzerine atlamıştı ve o teröristi etkisiz hale getirdi. Orada yaşanabilecek büyük bir facianın önüne geçmiş. Tayini çıktı sonrasında. Yeni görev yeri Mardin Midyat'tı. üç yıl Mardin'de görev yaptı. Kendisi gibi polis olan eşi Cumhur Özsoy iki bin on beş yılında teröristler tarafından düzenlenen saldırıda yaralanmıştı.
Mardin'de görevine devam etti. Fakat görev süresinin bitmesine yirmi gün kalmıştı. sekiz Haziran iki bin on altı saat on bir on beş nöbetteydi. Midyat Emniyet Müdürlüğü önünde P K K'lılar üç ton bomba yüklü kargo aracıyla emniyet kapısından içeri giriş yapmışlardı. Ama Nefise ters giden bir şeylerin olduğunu anlamıştı. Durmadı. Hemen ateş açtı araca. Açılan ateş sonrasında araç beton bariyerlere çarparak orada patlamıştı. Bu patlama sesi Midyat'ın köylerinden dahi duyuldu. Yine büyük bir faciayı önlemişti Nefise. O araç biraz daha ilerleseydi onlarca polisimiz şehit olacaktı. Dedim ya, karaydı gözü Nefise'nin. Şehit olmuştu Nefize Çetin Özsoy. Annesi, babası, eşi yıkılmıştı. Hele Elif, üç buçuk yaşındaki yavrusu. Annesiz kalmıştı Elif. Şimdi okula gidiyor. Gitgide de annesine benziyor. Şehit edilişinin yıl dönümünde saygıyla anıyoruz kendisini. bin dokuz yüz seksen dört yılı Türk olduğu için daha bebekken alnından vurulan Türkan. bin dokuz yüz seksen dört yılı Kırcaali'de doğup Mardin'de bombaların hedefi olan Nefise. Yani Kırcaali'den Mardin'e biter mi sandınız Nefiseler, biter mi sandınız Türkanlar?